Selam çileklerim. Bugün sizlerle birlikte bir tane at oyunu oynuyorum. İsmini yorumlarda yazabilirim. Arkadaşlar paramı ve elmasımı bayağı biriktirdim. Neredeyse bir milyon oldu elmasım. Üzgünüm ama iki haftadır, iki, bir iki haftadır video atamıyorum. Biraz rahatsızlandım. Şimdi oyunumuza hemen başlayalım. Yorumlarda yazarım ismini. Benim tayım çok tatlı oldu. Ee, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yükleyip para biriktirip elmas biriktirip onu oynayabilirim. Burada nereden yapıyorduk bunu? Buradan mı yapıyoruz? Bu ne? Umarım güzel bir şey para vermişimdir. Ee, neyse. Şunları temizliyoruz. Umarım ses çok yüksek değil, zaman kısayım. Ses yüksek olunca çünkü benim sesimi duyamıyorsunuz. Çoğu YouTuber yanlışlıkla bu kurala uymuyor. Ha, şimdi nasıl yapıyorduk? Ben unuttum oyunu ya. Şöyle şunları atıyorduk. Şöyle tutuyoruz, atıyoruz. Yenisini takıyoruz. Bu inşallah çok uzun sürmüyordur. Ha tamam. Çünkü ben hiç buraya girmedim arkadaşlar. Burası nasıl bir yer? Atımın rengi gözüküyor. Normalde bize basması <laughs> gerekmiyor mu ya? Meyveleri üç kez topla kazanılacak ödül. Yeni görev. Meyveleri üç kez toplama, ne meyvesi toplayacağım? Bir dakika, ben bir tane meyve biliyorum. Acaba o mu? Aa, çiçeğim solmuş. Şu size alalım. Yeni size değiştirdiğim. Hı, tamam. Ay. Ee, sanırım saçma bir şey para verdim ama neyse başladı. Hmm, tamam gel bakalım. Oyunu da unuttum. Çok eskiden oynuyordum bu oyunu. Arkadaşlar bir de size bakın arkadaşlar. Bu benim, bunun pırıltı şeyi şöyle gökkuşağı şey de var. Ben de eskiden şey yapıyordum. Bunu pis koku yapıyordum. Bunu parlaklık yapıyordum. Bunu da gökkuşağı renkleri yapıyordum. Ya bu pis koku. Pırıltılı bir pis koku. Ee, arkadaşlar şimdi ben size peri tayı, gökkuşağı tayı şeylerini göstereceğim. Benim en sevdiğim şey de şu oldu. Peri tayı. Gökkuşağının şeyi yok maalesef. Gökkuşağı rengi göz bu arkadaşlar. Bir dakika. Peri gözü. Çok güzel değil mi? Bakın peri kuyruğu bu. Gökkuşağı kuyruk da bu. Bence peri kuyruk bence çok güzel. Ama arkadaşlar istediğiniz varsa ben onu karakterde yapabilirim.
Peri yele ve gökkuşağı yele. Bunlar çok para. Dur. Hmm. Bakın size bir şey göstereceğim. İnşallah buradan olur. Nereden yapılıyor o ya? Ee, e, şuradan yapsak ha. Arkadaşlar bakın. Tümünü aç. Fairy Pony paketi, Galaxy Pony paketi. Reklam yok. Ve gör, reklamları kaldırdığımız için bunu da alamıyorum. Şunu göstereyim. Of, bir şey göstermekte çok üşeniyorum. Bakın gelin gelin. Bura. Tamam, buradan biraz para kasalım. Elmasım çok var. Buradan para kasmak eğlenceli. Tamam. Ay bunlar paralı mı? Evet. Gördüğünüz gibi bunlar tümünü açtık. Bu ponili ponili Hayır, yarısı şeyli kaldı. Dur dur. Aksesuarları şeyli. Dur arkadaşlar. Ay boynuzumu Galaksi boynuz değil. Peri ay peri boynuz ne kadar. Bence gökkuşağı boynuz yapalım. Bakın. Gökkuşağı boynuza bakın. Kanat. İnci kanatlar bu da. Gökkuşağı kanatlar böyle. Bence e, nerede? Ha, ay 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 pardon pardon. Çok üzgünüm. Az kalsın videoyu durduruyordum, kapatıyordum, neyse. Peri kanatları bence gökkuşağı kanatlarından güzel. Bakın bu üf bu bence açık daha güzel. Galaksi bandaj değil. Ya, gökkuşağı bandajı mı seçsem ama o da çok kötü. Çok şey kötü değil de şey ya koyu. Ama şey peri bandajı da şey. Neyse tamam olsun, bu olsun. Ay. Aa, yedi elmasmış. Peri dizginliğin ya, ben gökkuşağını istiyorum. Gökkuşağı bence çok daha güzel. Tamam. Burada güzel. Ee, değilmiş. Pardon. Bu da gökkuşağı çok güzel. Bakın. Harika. Tamam. Bir dakika, bu beyaz eğer olduğunda değil mi? Arkadaşlar şey oyunları bu Badu muydu? Badu'ydu galiba. Bu Badu oyunlarını oynamamı istiyorsunuz. Yazın arkadaşlar bu bu bu, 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 bu. Hani e, ne bileyim bir tane kedi var. Adı Badu. Aman Bubu pardon. Bubu. Benim kedim Bubu. Benim köpeğim Dudu. Dudu muydu adı hiç bilmiyorum.
Ama oynamamı istiyorsanız size göstereyim. Hatta iki dakika oyundan çıkıp gösterebilirim. Hemen. Ee, arkadaşlar bu oyun ee, şey Bubadu'ymuş, evet. Bubadun. Bu niye Korela? Ay doğru ya, ben en son bunu Kore yapmıştım. Her yerde kirletmiş ya bu da. Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Pembiş pembiş pembe en sevdiğim renk arkadaşlar. Ee, ayıptır söylemesi ama tabii ki de çok severim. Bebek değilim, bana öyle demeyin arkadaşlar. Pembeyi gerçekten çok severim. <laughs> Bu da bir itiraftır. Evet. Öf, sürekli kameramı tıklayıp duruyorum. En sevdiğim abur cuburlardan aldım yine. Niye her yer bu kadar pis? Neden her yer bu kadar pis? Bakın bu da e, pembe olduğu için sadece bunu almak istedim. Buhu buhu. Video oyunlarım var. Hmm. Şey, bakın ben bunda bayağı bir şey yapmıştım. Ee, umarım gene çok yapabilirim. Böyle yapın arkadaşlar. Ben eskiden böyle böyle yapıyordum. Ama bu çok daha fazla. Arkadaşlar Toca Life çekmemi istiyorsanız yazın. Evet, Toca Life'da yeni bir ev yaptım. Ay kolum yoruldu. Çok çabuk yorulan bir kızım ben. Ee, arkadaşlar bugün yirmi üç Nisan, bu arada çocuk bayramımız da kutlu olsun. Onu e, görüyorum ki aranızdaki çoğu kişi çocuk değil. Yetişkinler izliyormuş. Ama onlar yalan da olabilir. YouTube yalan söylemez ama. Hmm, bakın bir de benim sevdiğim bir oyun var. Şu. Of ya. Gene ne ya. Üf, şöyle bir Türkçe yapayım ya. Nerede yapılıyor? Sanırım ayarlarda yapılıyor. Ayarlar nerede? Bu dünya değil mi bu? Ay. Arkadaşlar bu arada e, oyunu da buradaki reklamdan buldum gördüğünüz gibi. Yoksa bu oyun kaldırılmış arkadaşlar. Eski sürüm olduğu için oyunu yükleyemezmişsiniz. Oyunu Google'dan yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Google. Ama direkt Google'dan, Google Play Store'dan değil arkadaşlar. Çünkü download no diyorum. Arkadaşlar yüklen yüklenmiyor.
Ee, bakın arkadaşlar. Bu şey yazıyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ben de şu anda oyna yazısı yazıyor. Normalde sizde bunlar çıkmayacak. Sizde burada hiçbir şey çıkmayacak arkadaşlar. Bembeyaz yer çıkacak. Yani yükle falan filan çıkmayacak. Diyor ki bu uygulama cihazında artık uyumlu değil. Daha fazla bilgi arkadaşlar. Normalde diyor ki bu sürüm bu e, bu şey cihazla uyumlu değil. Lütfen e, cihazınızı değiştirin bilmem ne bir şeyler. Ama sizde olabilir belki. Ben oyunuma geri döneyim hemen şöyle. Gördüğünüz gibi gökkuşağı gökkuşağı gökkuşağı. Normalde arkadaşlar bunları tabii parayla alıyorsunuz. Hmm, oyunun parasıyla. Aa dur bir dakika, iksir var şurada. <laughs> Benim şeyim de olmuyor. İç iç. Hı, tamam oldu. Birazcık da yaprak ye. Biraz yaprak yiyelim. Ha. Bizimki de çok aç. Yok. Bir şey satın alabiliyorum. İnşallah param çok yok. Yemek. Yemek, yemek, yemek. Nereden alıyoruz ya yemekleri? Üç adet kir topla. Paris Match'te yirmi eşleştirme yap. Paris Match'te. O ne be? Meyveleri üç kez topla. Boşver. Boşver, boşver. Değiştireyim şunu. Tayı yirmi defa çim ile besle. Bu çim mi? Aha. Şurada bir çim buldum. yirmi adet mi? Lan yesene. Nereye gidiyorsun ha? Bir çim. Ama çiçeğe gitmedi, yeni yiyeceğim. İki çim, şu çiçeği de ye canım. Açılın gider. Hem. Blablabla. Hiç gitmedi de. Ay bu ne ya? Şu mısırı alalım. Tamam. Nasıl? Tamam tamam. Bekle. Mısır e, güzel bir şeydir. E, mısır yiyin arkadaşlar. Hele patlamış mısır çok yiyin. Harikadır. Şunu şöyle bir köpürtelim. Bu normal köpük, bu yeşil köpük, bu mor, bu sarı, bu mavi, bu e, pembe. Arkadaşlar tabii reklamların çıkması çok iyi olmuş. Bu oyunun bubadu oyunları kaldırılmış. Ben bir de Bubu'yla Dudu oyununu biliyorum. E, yani başka hiçbir oyunu görmedim arkadaşlar. Sadece Bubu'yla Dudu oyunları hala açık. Yoksa ne bileyim bu Pony oyunu. Ondan sonra ne bileyim. Hatta bunun bir tane market oyunu vardı. Bir tane bebek oyunu vardı. Onları da size bulursam hemen göstereceğim. İki dakika hemen. Arkadaşlar bu benim çok eski bir oyunum arkadaşlar ya. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Bakın cihazınız bu sürümle uyumlu değil diyor. Arkadaşlar belki şöyle bir bakın. Belki hatırlarsınız. Belki siz oynamışsınızdır bu oyunu.
Ben bu oyunu çok severim. Bunu çok iyi oynardım yani. Hiç yapamazdım. Rastgele basardım arkadaşlar. Artık oyunu bile unutmuşum arkadaşlar ya. Arkadaşlar yani şu kızları bile seviyorum. Şu erkek, şu adamı. Bakın arkadaşlar şu arkadaşlar şu kızı, şu kızı, şu adamı artık özlüyorum, özlüyorum. <laughs> Hatta aşırı özlüyorum arkadaşlar. Bunun böyle bir sürü oyunu var. Ama maalesef hiçbirini yükleyemiyorum. Evet, ana ekranında bu. Adını da gördünüz zaten. Belki sizde yüklenir. Supermarket Game. Aslında bunu Google'dan yüklemeyi deneyebilirim, evet. elli milyon kişi indirmiş bunu da ya. Neyse artık kısmetimiz. Biz oyunumuza geri dönelim. Evet. Hmm, ilk önce aa kitap, dur dur. Kelebek bakacağım kendime. Bakayım, ben bir tane kelebek bulmuştum. Küçük bahar pembesi. Uyku portakalı, uykulu portakal. Küçük deniz mavisi, harika çiçek pembesi. Bahar pembesi. Yırtık pırtık. O nasıl bir isim ya? O ne? Indigo, yırtık pırtığı. Gül yırtık pırtığı. Yırtık pırtık. Indigo. Çok gözlü gökyüzü mavisi, minik kupit, küçük zıp zıp perisi. Pızıp pızıp mı? Hiç okuyamıyorum herkes. Aa, ben tavus kuşu kırmızısını bulmuşum. Kuş kanadı yeşili, kırlangıç kuyruklusu, büyük mor. Evet. Zebra hanımı, kraliçe cam kanadı, vanilya hanımı. Hmm, bunlar güzele benziyormuş ama hayır. <laughs> Son bir oyunu oynayıp arkadaşlar bitirmek istiyorum. Bu oyunun adını size yazacağım. Bunu oynayalım. Para verdim sanırsam. Dur ya, öyle yapacağım. Şöyle yaparım. Ha, o bir sürü bir sürü bir sürü. Arkadaşlar. Bir dakika. Ha, tamam. Tatısı tam yaptım ve arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. En, <laughs> video çok çabuk bitmiş olabilir ama maalesef videomuz bu kadardı.
Bir saatlik de izlemiyorsunuz ama yani. Onu da size söyleyeyim. Bir saatlik videolarım var. Bir kere bir, sanırım aynen aynen iki tane böyle e, bir saatlik videom var. Bir tanesi Blackpink, bir tanesi de Roblox videosu. Tabii siz onları pek izlemiyorsunuz arkadaşlar. Toca Boca'm da bazen kastığı için video e, kesiliyor. O yüzden de aslında benim yirmi dakikalıklarım bir e, on dakikalık falan olabiliyor yani arkadaşlar. E, bazen zaten bazı şeyleri YouTube e, sansürlüyor arkadaşlar. Ayıp bir şey falan söylediğimizde zaten ben sadece dediğim şey oha. Oha'dan başka bir şey demiyorum. Küfür falan etmiyorum. Büyüdüğümde de küfür etmemeyi düşünüyorum ve e, artık benden soru cevap istemeyin arkadaşlar. Daha ne yapabilirim? Soru cevap tamam yaparım. Yaparım ama farklı şeyler sorun. Herkes aynı şeyleri soruyor. Bir video çekmişim. Abla oynadı ne? Abla oynadı ne? Abla oynadı. Ya yüz kere söylüyorum size ama yani ayıp bir şey söylemiş de yani. <laughs> Neyse. O zaman bay bay. Ee, bay bay diyorum. Ee, zilimizi açın. Like atın. Abone olun. Arkadaşlar. Benim sadece bir tane videom bin abone. <laughs> Oha, yok iki mi? Sanırım o da Sevilmeyen Kız ya da Selena. Aa, arkadaşlar Sevilmeyen Kız Selena geçti bu arada. Ne zaman okuldan arkadaşım falan olsa hep Selena'yı izliyor. Neyimiz baştaymış. Selena da arkadaşlar. Ee, şey dur bir dakika dur bir dakika şöyle. Ee, e, of neyse. Hadi bay bay.